Hello, hello friends. Merhaba, merhaba arkadaşlar. Welcome, welcome friends. Hoş geldiniz, hoş geldiniz arkadaşlar. How are you? Nasılsınız? I am great. Ben harikayım. My name is Pamuk. Benim adım Pamuk. Let's start. Haydi başlayalım. At the playground. Oyun parkında. Jump, zıplamak. Swing, sallanmak. Play hide and seek, saklambaç oynamak. Skip rope, ip atlamak. Walk, yürümek. Ride, sürmek. Dance, dans etmek. Run, koşmak. Sing, şarkı söylemek. Lay lay lay. Slide, kaymak. Let's kick a ball. Haydi topa vuralım. Let's dance. Haydi dans edelim. Let's walk. Haydi yürüyelim. Let's play hide and seek. Haydi saklambaç oynayalım. Do you jump? Sen zıplar mısın? Yes, I do. Evet, ben zıplarım. See you. Görüşürüz. Take care. Kendinize iyi bakın.